Nerede reisiniz?
Ee, burada.
O koltuk ufak değil mi sana? Koskoca mafya babası Ömer Korkmaz'a en büyüğü yakışır.
Ben de öyle dedim çocuklara. Daha büyüğünü getirin bunun dedim. Daha havalısı olsun dedim.
Sen daha büyük bir yer bul kendine. Buraya Tatar gelecek. Diğer babalar gelecek. Burada mahkeme kuracaksınız. Hüküm vereceksiniz, racon keseceksiniz.
Derdin ne? Ali tesadüfen orada değil miydi? Hı? Tekneyi devretmemiş miydi? Adam yalancı şahitlik mi yaptı?
Konuyu çarpıtma.
Konuyu çarpıtmıyorum. Yalan mı söyledik? Ha? Sahte delil mi ürettik? Birinin üzerine mi attık suçu?
Daha beterini yaptın. Yol açtın. Bundan sonra güçlüler kurtulacak. Masumlar suçu üstlenip kurban edilecekler.
Berrin, senin adaletin üç aydır masum birini orada tutuyordu. Ben çıkardım. Bu mu zoruna gitti?
Tatar'la yaptığın pazarlıktan niye bahsetmedin bana? Madem yaptığın şey bu kadar masumdu. Madem bu kadar içine siniyordu. Niye anlatmadın Ömer? Çünkü sen de biliyorsun. Yaptığın şey alçakça bir pazarlıktan başka bir şey değil.
Kırıcı oluyorsun. Yapma.
Daha yeni başlıyorum Ömer Korkmaz. Tatar'ı da, onun gibi ne kadar adam varsa onları da, seni de adaletin karşısına çıkarmadan durmak yok bundan sonra bana.
İyi günler avukat hanım.
Hayırdır reis? Avukat hanım karayel gibi esti geçti.
Onun da rüzgarı bize esiyor. Gelip ille de bize esiyor.
İyidir iyidir. Yelkenin sönmez.
Harbinin yelkenleri suya inmiş. Gidip biraz şişirelim. Bu mevzu daha çok su kaldıracak Hamza.
Benim sizle bir işim yok. Yanlış adamı aldınız.
Biz çok yanlış yaptık birader. Ama seni almak bugüne kadar yaptığımız en doğru iş.
Kimsiniz? Mesele paraysa hallederiz. Beni bırakın, sizi memnun ederim.
Bizi nasıl memnun edecekmişsin bir anlat bakalım.
Cebimde telefon var. İçinde iki yüz elli tane kadının fotoğrafı var. Sarışın, esmer, kızıl. Hangisini seçerseniz size veririm.
Şimdi bunlardan hangisini seçersen bana vereceksin öyle mi? Peki hepsini seçersem?
Hepsini veremem, ben batarım. Onların her birini beş bin dolara getirdim ben. Seç beğen yirmi tanesini vereyim. Fazlası da olmaz.
Ne durumdayız Fuat? İstediğimizi verecek mi?
Şimdilik sadece pasaportlarıyla yirmi tane zavallı kız veriyor.
Adamlarına da söyledim. En fazla yirmi tane verebilirim. Yoksa ben de batarım.
Senin adın Erdem'di değil mi? Ulan erdemsiz. Koyun mu veriyorsun, mal mı veriyorsun?
Derdiniz kadın değilse ne?
Yaptığın iş. Oldum, bittim, yaptığın işe uyuzum.
Fuat, bu arkadaş yaptığı işten dolayı boğazına kadar pisliğe bulanmış. Biz bunu bir temizleyelim.
Bunun pisliğini su temizlemez abi. Daha etkili bir şey lazım.
Siz benim kimlere hizmet ettiğimi biliyor musunuz? Bana zarar verirseniz sizi öldürürler.
Şöyle de bilelim. Mesela Varol Kalaycı. Ona da hizmet veriyor musun?
O kim? Tanımıyorum öyle birini.
Biz temizliğe bu arkadaşın eliyle başlayalım. Belki o zaman tanır.
Lütfen yapmayın. Hayır, hayır, hayır. Aa!
Eninde sonunda tanıyacaksın. Ha diyorsan ki